Tasarım dünyasından herkese merhabalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Kazağımızın ikinci videosunda kol kısmını nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Bunun için 32 ilmek kadar başladım. Daha sonrasında hemen şuradan da göstermek istiyorum. 32 ilmek kadar başladım. Santim olarak da bakabilirim. 8 santim kadar lastik kısmını ördüm. Arada siyah, böyle 3 sıra kadar siyah kısım, 6 beyaz, 3 siyah, tekrar 6 beyaz olmak üzere 8 santim kadar lastik kısmını ördüm. Şimdi sıra geldi düz kısmına gelmeye. Şimdi bunun için bu 32 tane ilmek kolumuzu böyle daha sıkı kavraması için biraz daha dar yaptım. Bundan sonraki kısmında artırmamız lazım. Ama ilk öncelikle ilk sırayı örüyorum. Hemen ilk sıramızı yapalım. İlk sıramızı düz bir şekilde devam ediyorum. İlk ilmeğimi boşa aldım. Normal düz örüyorum. Bakın. Düz örgü. Yine aynı şekilde şu iki tane var bakın. İki taneydi, yine düz örüyorum. Bütün ilmekleri bu şekilde düz olarak örüyorum. Burası düz kısmımız. Kolumuzun düz kısmı. Kolu yaparken ben şişe iki kolu da aynı anda örerek devam ediyorum. Bu sayede her iki kolun da aynı yerlerinde aynı artırmalar, aynı yerlerinde aynı azaltmalar olduğu için hata yapma olasılığınızı en aza indirgemiş olursunuz. Yani bir iplikle bir kolu buraya yapıyorum. İkinci bir iplikle de bir kolu buraya yapıyorum ve ikisini de aynı anda örüyorum. Gerçekten de büyük bir kolaylık sağlıyor bu. Arka kısmına geldiğimde arka kısmını ters örgü olarak devam ediyorum. İlkini boşalıyorum ve ters örgü olarak örüyorum. İlk iki sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Lastik kısmını 4 numara şişle örmüştüm. Bu kısma geçtiğimde 5 numaraya geçtim. Sakın bunu unutmayın. Yoksa bu lastik kısmı bayağı bir genişleyecektir. Bunun olmasını istemiyorum ben. O yüzden bu kısmı 4 numarayla, bundan sonraki kısmı 5 numarayla yaptım. Burası en önemli püf noktası. Şimdi burada 32 ilmeğimizi, tabii ben küçük bir parça olarak devam ediyorum. Burada 32 tane ilmeğimiz yok. 16 tane ilmek artıracağım. Artırmalarımı da ben hemen şu şekilde yapıyorum. Yani bir öreceğim, bir artıracağım. İlk ilmeğimi boşa alıyorum. Artırmalarımızı yaparken birçok artırma tekniği var. Benim artırma şeklim şu şekilde. İlk önce ilmeğimizin arka tarafından bir tane örüyorum.
Daha sonra ilmeğimi hiç çıkartmadan aynı ilmeğin bu sefer de diğer tarafından bir tane örüyorum. Bu şekilde ilmeğimi artırmış oldum. Bir tane düz örüyorum. Şimdi tekrar artırmam lazım. Arka tarafından bir tane ilmek alıyorum. İlmeğimi çıkartmadan bu sefer de diğer tarafından bir tane daha örüyorum. Tekrar bir tane düz örgü. Sonra tekrar artırma. Bir örüp bir artırarak bu sırayı 32 ilmekten 48 ilmeğe çıkartıyorum. Arka sıraları her defasında ters örgü olarak devam ediyoruz. 32 ilmeğimizi bu şekilde 48 ilmeğe çıkarttıktan sonra artık her 2-3 sırada bir hem sağdan hem de soldan, sıra başından ve sıra sonundan birer tane artırmamız lazım. Hemen bunu da göstermek istiyorum. Yani ilkini boşa alıyorum, tekrar boşalıyorum. İlk öncelikle bir arka tarafından ilmeğimi alıyorum. Daha sonrasında da ön tarafından ilmeğimin ön tarafından bir tane daha ilmek alarak bu şekilde artırmış oluyorum. Bir tane artırdım. Şimdi tekrar düz örgüye devam ediyorum. Sıra sonuna geldiğimde sondan bir önceki ilmeğimin yine ilk öncelikle arka tarafından bir tane ilmek alıyorum. İlmeğimi çıkartmadan ön tarafından bir tane daha ilmek alıyorum. Bu şekilde artırmamı yapıyorum. Arka sıraya geçtiğimde arka sırayı da yine ters bir şekilde örüyorum. Bütün ilmeklerde ilk ilmeği boşalıyorum. Ve bu şekilde ters örgü olarak devam ediyorum. 32 ilmek, 48, 50, 52, 54 bu şekilde başta ve sonda her 2-3 sırada bir artırarak 76 ilmek olana kadar devam ediyorum. Bu 76 ilmek olan şu kolumuzun şu kısmına, dirsek kısmına gelene kadar artırma işlemini yapıyorum. Buraya geldikten sonra artık artırma işlemini yapmıyorum. Kol burada, ya daha doğrusu şu kısımda falan 76 olacak. Bu 76 ilmek şöyle göstereyim. Şurası dirsek kısmı. Yani şu kısım.
Dirsek kısmı. Burası da yine aynı şekilde 76 ilmek olması gerekli. Bundan sonra hiç artırma ve eksiltme yapmadan bu şekilde kol altına gelene kadar, yani kol kesme yerine gelene kadar ne yapıyoruz? Bu şekilde düz bir şekilde 76 ilmek örmeye devam ediyoruz. Kol kısmına geldiğimizde 4, 3, 2, 1, 1 şeklinde kesmemiz lazım. Hemen bunu nasıl kestiğimi de sizlere göstermek istiyorum. Kesme işlemini yaparken koltuk altına geldiğimizi düşünelim. Kolun altına geldik bakın. Kesme işlemini yaparken ön taraftan kesmiyorum her ikisini de. Arka taraflarındaki ilmekten alarak kesiyorum bakın. İkisini bir topladım. Tek seferde aldım. Tekrar ilmeğimi şişime taktım. Ön tarafındaki ilmekten değil bakın. Arka tarafındaki ilmekten kesiyorum. Tekrar keselim. Bu şekilde kesiyorum. Tekrardan şişime takıyorum. 2 tane kestim. Tekrar 2 tanesini arka ilmekten alarak topluyorum. 3 etti. Tekrar buraya koydum. Tekrardan kesiyorum. 4 etti. 4 tane kestim. 4 tane kestikten sonra hiç daha fazla artırma eksiltme yapmadan bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. 4 tane kestim. Bu sırayı tamamladım. Geri döndüm. Şimdi burada 4 tane kesmem lazım. Bu sefer ters taraftan kesiyorum. Ters taraftan keserken bu sefer ön arka ilmek fark etmiyor. Bakın ön tarafındaki ilmeklerden alarak her ikisini topluyorum. İlmeğimi tekrar buraya takıyorum. Tekrar ikisini birlikte alıp tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar şişime takıyorum. Tekrar kesiyorum. 3 etti. Tekrar koydum. 4 etti. Ve bu sırayı yine ters bir şekilde örerek tamamlıyorum. 4 tane kestim. Düz ördüm. Arkayı döndüm. 4 tane kestim. Ters ördüm. Tekrar dönüyorum. Bu sefer 3 tane keseceğim. Düz öreceğim. Arkayı dönüp tekrar 3 tane keseceğim.
Bu şekilde 4, 3, 2, 1, 1 tane kesiyorum. Yani 11 tane sağ taraftan, 11 tane sol taraftan kesiyorum. 76'dan 54 ilmeğe düşürüyorum. Daha sonra 7 santim kadar örüyorum. 54 ilmek, bakın 54 ilmek kaldıktan sonra 7 santim kadar hiç artırma ve eksiltme yapmadan devam ediyorum. Daha sonrasında hem sağ taraftan hem sol taraftan. Hemen bunu da göstermek istiyorum. Şu kısmı gösteriyorum şimdi. Hem sağ taraftan hem de sol taraftan sürekli kesmemiz lazım. Yani buradan kesiyorum. Devam ediyorum. Son iki kaldı. Son ikiyi tekrardan kesiyorum. Kestim. Bir sağdan bir soldan kestim. Arka tarafına geldiğimde tekrar kesiyorum. Yine bakın arka tarafında da kesiyorum. Kestim. Tekrar ters örgü devam ediyorum. Çünkü 54 tane ilmeğimiz var ve bu 54 tane ilmeği 8 ilmeğe düşürmemiz gerekli. Bunun için de hem ön taraftan hem de arka taraftan sağdan ve soldan birer tane keserek devam ediyorum. Sonuna geldim. Tekrar kesiyorum. Bu şekilde hem sağdan hem de soldan, hem ön tarafta hem de arka tarafta birer birer kesiyorum. Belli bir müddet sonra artık 2-2 kesmeye başlamam lazım. Yani ön tarafta 2 tane buradan keseceğim, 2 tane buradan keseceğim. Arkayı çeviriyorum. 2 tane buradan kesiyorum, 2 tane buradan kesiyorum. Tekrar arkayı çeviriyorum. 2 buradan, 2 buradan, 8 tane kalana kadar kesiyorum. Hemen kendi yaptığımda göstermek istiyorum. Evet, burası 32 ilmek başladığımız yer. Daha sonra 48 ilmeğe çıkardık. Burada bir ördük, bir artırdık, 48 ilmeğe çıktık. Buradan bakın artırma yerlerim belli. Her 2-3 sırada bir artırdım. Bu şekilde 76 ilmek olana kadar geldim. Dirsek kısmına geldim. 76 ilmek olduktan sonra şu kol kısmına gelene kadar hiç artırma ve eksiltme yapmadım. Hemen bunu da ölçmek istiyorum ben.
15 santim kadar hiç artırma ve eksiltme yapmadan 76 ilmek olmuştu burası. 76 ilmek bu 15 santim olana kadar örüyorum. Şimdi kol yerine geldim. Kol yerine geldikten sonra 4, 3, 2, 1 ve 1 kestim bakın. Sadece ön yüzünde kesiyorum. Arkaya döndüğümde de buradaki kısımlarını kestim. Arka tarafından da bu kısımlarını kestim. Kestikten sonra 7 santim kadar örüyorum. Yani 4, 3, 2, 1, 11 tane kestikten sonra hiç artırma ve eksiltme yapmadan 7 santim kadar örüyorum. Daha sonrasında artık hem ön taraftan hem de arka taraftan sağdan ve soldan birer tane kesiyorum. Hemen şöyle göstereyim. Bir tane, bir tane sağdan ve soldan, önden ve arkadan kese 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 şuradan itibaren bakın artık 2 tane 2 tane kestim. Hem önden 2, hem buradan 2, hem de arkadan ikişer tane. Yani toplamda 2 2 4 tane ön taraftan, 4 tane arka taraftan hızlı bir kesim yaptım. Ve bu şekilde 8 tane olana kadar devam ettim. Ve daha sonrasında bu 8 tanenin hepsini birlikte kestim ve kolunu bitirmiş oldum. Umarım anlaşılır olmuştur diye düşünüyorum. Bakın bu şekilde kolumuz yuvarlak bir hale geldi. Umarım anlaşılır olmuştur sayıları. Tekrardan şu sayılarımı göstermek istiyorum. Hani bunu fotoğrafını da alabilirsiniz. Umarım faydalı olur sizler için de. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.